Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün yine çok sorular geliyor halkımızdan. Ona cevap olarak ayak üşümesinden bahsedeceğim. Ayak üşümesi hakikaten hanımlarda ve beylerde çok büyük yakınmalar olarak bana geliyor ve de sorularda da geliyor. Ayak üşümesi, neden ayaklar üşüyor efendim? Birçok sebebi var, 1000 tane sebebi vardır. Ama en başta bunların başında gelen kansızlık, bilhassa hanımlarda adet dönemlerinde kan kaybedip ve de işte bikinimi giyeceğim, kilo almayacağım diye yemek yemeyenler de çok gözüküyor. Bunlar neden? Vücutta mineral eksikliğinden. Vücutta vitamin eksikliğinden. Hangi vitaminler? Bunlar tabii başta B12 vitaminleri, bütün B vitaminleri, B1, B2, B3, B4, B5, B6, B12 vitaminlerinin eksikliğinden. Bir de en önemli olan D vitamini eksikliğinden. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Minerallerden de, tuzlardan da tabii ki magnezyum eksikliği, kalsiyum eksikliği, sodyum eksikliği. Çünkü hastalara biliyorsunuz tuz yemeyin diyoruz, deniliyor. Ben demiyorum. Ve de ayrıca hastalara vücuttan tuzu atacak ilaçlar da verilince vücutta mineral kalmıyor. Mineraller gidince tabii ki ayaklarda üşüme olur. Demir eksikliği ayaklarda üşüme sebebidir. Bir de tabii ki hakikaten modern yataklar bunu çok yapıyor. Şimdi modern yataklar var ya, reklamları yapılıyor falan filan. Modern yataklarda da özellikle kış ve yaz aylarında dahi yatak soğuyor. Yatak soğuduğu zaman vücudumuzun ısısını da alıyor. Sentetik oldukları için. Ne kadar lüks olurlarsa olsunlar önemli değil. O hakikaten vücutta kasılmalara sebep oluyor, üşümelere sebep oluyor. Üşümeyle ayak kasılmaları, kramplar aynı anda mutlaka oluyor. O halde bunu ne yapacağız? Hakikaten burada yine beslenmeye geliyoruz efendim. Benim işte videolarımda hep anlatıyorum. Sağlıklı ve doğal beslenme burada çok önemli. Vitaminler de çok önemli. Tabii beslenmenin de başında kristal kaya tuzu geliyor, çok önemli. Doğal yağlar geliyor, çok önemli. Doğal proteinler geliyor, çok önemli. Elimizden geldiğince bunları yiyeceğiz ki kanlanalım, canlanalım. Tabii ki fındık fıstık da çok önemli. Kan yapar, mineral sağlar ve protein ve yağ sağlar.
Hiçbir zaman hakikaten yağlardan korkmayacağız. Bilhassa kolesterol ilaçları da bu ağrıları yapıyor. Ayaklarda üşüme yapıyor. Kolesterol ilaçları, yani statin grubuna ben çete diyorum. Bu çeteden artık kurtulmamız lazım. Yüksek kolesterol olursa ayaklarda üşümek olmaz. Kişilerde kolesterol yüksekliği ayaklarda üşüme olmaz. Kolesterol dediğimiz zaman bir tek kolesterol vardır. Kolesterolün iyisi kötüsü yoktur. Her kolesterol iyidir, iyidir, iyidir. Bana gelen sorulardan biri de şimdi kolesterol demişken hatırlayayım, aklıma geldi. Mesela kalp krizi geçirenler, kalp ameliyatı geçirenler, stent koyulanlara da kolesterol ilacı veriliyor. Onlar biz de mi ilaç kullanmayacağız diye konuşuyorlar. Evet, siz de statin ilaçları size de zararlı. Statin ilaçları da ağrı yapıyor, üşüme yapıyor. Onun için ayaklardaki üşüme hakikaten bir tane sebebi var. Fakat esas sebepler bunlar. Kolesterolü yükseltirseniz, kan kolesterolünüzü yükseltirsek, sağlıklı yumurta yersek, bütünüyle beraber, sarısıyla beraber, tereyağı, köy tereyağı yersek, soğuk sıkım zeytinyağı içersek, bütün bunlar hakikaten iyot da çok önemli, D vitamini de çok önemli. Bu eksikliklerin bir tanesi değil ayak üşümesi, bir şundan bundan değil. Demir eksikliği bilhassa genç kızlarda adet döneminde çok görüyoruz. Hakikaten bunlar sıkıntı veriyor. Kendinize iyi bakın. Demir eksikliği çok önemli genç kızlarımızda. Mineral eksikliği çok önemli. Bütün herkeste, bilhassa kalp ilacı ve tansiyon ilacı kullanan kişilerde bunlar önemli ve tehlikeli efendim. Şimdiden bunları açıklamaya çalışıyorum. El ayak üşümeleri, ayak üşümeleri hakikaten modern yataklardan kaynaklanıyor. Bunu da unutmayalım efendim. İyi günler diliyorum.